Ev dekorasyonundan bahsedip duruyoruz ama daha önemli bir sektör olabilir mi sizce? Yaşadığınız, sizi yansıtan ve sizi siz yapan yerler evleriniz. Mobilyalar da evlerinizin ambalajı. Şimdi onlarca seçenek arasında oldukça zorlanacağınız bir mobilya firmasının kapılarını aralıyoruz sizler için.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizlere İstanbul Bağcılar'dan sesleniyoruz. Berke Mobilya'nın konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Bıyık var. Merhabalar Nuh Bey.
Merhaba.
Evet Nuh Bey, öncelikle sizleri ve Berke Mobilya'yı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektördeki yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
Berke Mobilya olarak 2004 yılında kurulduk biz. İki şubeyle devam ediyoruz. İkinci şubemizi açtık. İşte online internet yoluyla aslında esas işimiz de online internet yoluyla da satan hem de teşhir eden, gösteren bir firmayız.
Evet, peki biz sizleri biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Berke Mobilya neler yapıyor? Nasıl hizmetler sunuyorsunuz?
Berke Mobilya neler yapıyor? Aslında Türkiye'de birkaç firmanın yaptığı işlerden birini yapıyor. Perakende mobilya alanında ulaşılmayacak her yere ulaşmaya çalışıyoruz biz. Ulaşıyoruz da zaten. Modern ürünleri ekonomik fiyatlarla takip ediyoruz. Her yere de ücretsiz kargo ile de gönderiyoruz bunları online. Gelen görmek isteyen görebiliyor ama bu bir ilktir. Dediğim gibi birkaç yapan firmadan birisiyiz.
Biraz ürünlerden bahsetmek istiyorum ben. Ürün çeşitliliği ne durumda?
Ürün çeşitliliği şöyle söyleyelim. Aşağı yukarı işte 18-40 yaş arasındaki insanlara daha özgü, işte modern avantgard gruplarının olduğu ya ürün, yani çok böyle şaşalı ürünler demeyelim ama görselde ya gençlerin beğeneceği ürünler diyebiliriz aslında.
Daha modern aslında, daha rahatlık sunulan ürünler bünyenizde sanırım Berke Mobilya'da ki her gruba da hitap edebilecek bir showroom'a sahipsiniz.
Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Biraz ekipten bahsetmek istiyorum. Güçlü bir kadro söz konusu aynı zamanda.
Tabii.
Kaç kişilik bir ekiple devam ediyor Berke Mobilya?
Yani kişi olarak tabii biz yan destek aldığımız kişilerimiz de var ama ortalama 15 kişiyle çalışan, tabii dışarıya kargolarla çalıştığımız için oradan kişi sayısı az gibi gözükebilir belki ama şeyiz. Yani ekip olarak garantiyi kendimiz veriyoruz. Garanti sürecinde ürünlerin arkasında kendimiz duruyoruz. Firmaların garantisiyle de gitmiyoruz aslında. Taşımadan, kurulumdan garantisine kadar 2 yıl boyunca bir fiilin bu ürünlerin arkasındayız aslında.
Evet, aslında satış sonrası hizmet çok önemli. Bu noktada da Berke Mobilya uzmanlığını da konuşturuyor aynı zamanda. Satış sonrasındaki tüm servisleriniz ve hizmetleriniz de devam ediyor. Müşteri ne olursa olsun bir muhatap bulabiliyor kendine.
Tabii. Yani.
Biraz kalite politikanızdan ve çalışma sisteminizden bahsetmek istiyorum. Berke Mobilya nasıl bir kalite politikası takip ediyor?
Berke Mobilya nasıl bir kalite ve politikası? Ya şey yapıyoruz ürünlerde. Bizler de aslında çok çeşitli firmalarla çalışıyoruz. Bir kısmını ürettiriyoruz. Bir kısmının tasarımlarına da bakıyoruz.
Tabii ürünlerin iç kalitelerini biz zaten kendimiz kontrol ediyoruz. Kumaşlarına, süngerine, ana malzemelerine. Bundan sonra karma çıkararak ürünleri biz de tedarik ediyoruz zaten.
Hı hı.
Bizim için de kalite önemli. Ne kadar az, daha doğru ürünleri bulursak daha az servis vereceğiz, daha çok memnun edeceğiz aslında. Temel amacımız da bu. Yani bulduk satalım mantığı değil, doğru satalım, doğru zamanda satalım, iyi fiyatlarla satalım mantığında gidiyoruz.
Peki yeni hedefler, yeni projeler söz konusu mu Nuh Bey?
Tabii mesela şimdi ikinci şubemizi biz yeni açtık. Devamında devam edeceğiz. Yani bunun içinde yurt dışında arayışlarımız var. Yurt dışında. İşte bir doğuda bir batıda mağaza açmayı düşünüyoruz. Artı işte Anadolu'nun şehrinde daha bunu göstermek istiyoruz aslında insanlara ürünü. Aslında görmeden de alınır da işte onu Türkiye'de daha o kanıyı oturtturamadık.
Bu sanırım Berke Mobilya sayesinde bunun ilk adımları atılmış olacak.
İnşallah. İnşallah olacak.
İnşallah diyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda biz eminiz Berke Mobilya bu çalışma sistemiyle, kalite politikasıyla sektördeki bu bayrağını yukarı çıkartmaya hızla devam edecek sanırım.
Yani amacımız o zaten. Yani çok para kazanmaktan ziyade değişik bir iş kolunda, bu değişik bir iş koludur.
Hı hı.
Çünkü mobilyanın farklı bir sistemle satmak, doğru mantıkla gitmek burada aslında farklılığı yakalamak. Biz bu farklılığı yakalayacağız. Ondan sonra zaten doğru işler çıkacak.
Kesinlikle. Hemen farklılık demişken bir farkı da belirtmek istiyorum. Sizlerden de duymak istiyorum özellikle. Sizin de bildiğiniz gibi aslında birçok aslında meslektaşınız var. Özellikle biz müşteri olarak da bu seçim konusunda biraz zorlanıyoruz. Neden Berke Mobilya'yı tercih etmeliyiz Nuh Bey?
Neden tercih etmeliyiz? Biz zaten binlerce ürün arasından seçiyoruz bu ürünleri sizler için. Ya çok siz çok fazla 5000 tane ürüne bakacağınızda biz zaten sizin için bir karma yapacağız. En iyi renkleri, en iyi modelleri bulacağız, getireceğiz. Size onların arasından seçmek kalacak. Yani bu büyük bir kolaylık aslında. Yani çok büyük bir kolaylık. Kendimiz düğün paketi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Görmüşsünüzdür mesela. Düğün paketi yapmamızdaki amacımız tamamen kolaylık sağlamak. Yani bu böyle olabiliyor.
Bu konsepti oluşturup
Bakın demek. Tabii ya size de oluşturma olanağı veriyoruz aslında. Biz sadece bir örnek teşkil ediyoruz. 15-20 tane bir paket yapıyoruz. Alın siz de devamında siz yapabilin aslında.
hayaline en yakını, belki de o oluşan konseptlerde evet bu benim hayalim denilen noktalarda mutlaka vardır ben eminim. O konsepti hiç bozmadan direkt evet ben bunu istiyorum deyip sizler sayesinde direkt istediğine ulaşanlar da had safhadadır eminiz.
Tabii onu da yapabiliyor. Tabii bizler de bunu yaparken zaten direkt kendimiz çalışan bir ekibimiz yapıyor. İç mimarlarımız var. Bunlar zaten seçiyor. İşte gününkü o yılın her zaman yılı renk değişir. İşte geçen sene beyaz, bu sene ceviz gibi. Kumaş renklerinde de öyle. İşte bu sene hardal, turkuaz yoğunlukta, kahverengi yoğunlukta.
Hı hı.
Bu renklere göre mobilyalar tasarlanıyor zaten. Mobilyası, koltuğu, her şeysi. Biz bunları buluyoruz, getiriyoruz. Bu mimarlar yapıyor aslında bunları. İç mimarlarla çalıştığımız için.
Böyle bir hizmet varken neden Berke Mobilya demeyecekler gidiyorsunuz aslında.
Tabii. Fiyatlar da iyi. Bakmışsınızdır ya da bakarsınız siz de.
Evet. <laughs> Peki biraz başarıdan bahsedeceğim ben Nuh Bey.
İyi yani değerlendirilir.
Çok uzun yıllardır bu sektördesiniz. Az önce de söylediğim gibi kendi sektörünüzde de lider bir konumda devam ediyorsunuz çalışmalarınıza. Bu başarının sırrı nedir sizce?
İnşallah.
Yani başarının sırrı sadece işe odaklanmak, doğru iş yapmak. Para kazanmak değil diye bakarsak para sonra kazanırız diye bakarız belki. Yani başarının sırrı belki işi sevmek diyelim. Biz işimizi seviyoruz çünkü ekip olarak da seviyoruz.
Hı hı. Evet, çok teşekkür ediyorum sizlere, bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için Berke Mobilya ile ve bu farklılıkla bizlerle ve izleyicilerimize karşılaştırdığınız için. Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize neler söylemek isteriz? Dediğim gibi ana iş kolumuz bizim internet üzerinden de ürün satmak olduğu için insanlar güvensinler. Yani çok korkan insanlar var. Gördüğüm gelmez gibi. Bence bunu kaçırmasınlar derim. Çünkü ekonomik fiyatları da satın alabiliyorlar. Daha doğru iş yapmış olurlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum sizlere tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Nuh Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Berke Mobilya'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.